Karargah destek bölüğü. Rahat. Hazır ol. Dikkat. Karargah destek bölüğü, 2 subay, 1 astsubay, 96 erbaş ve erle emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım.
Sağ ol Levent. Merhaba asker. Nasılsınız? Siz de sağ olun. Beni rahatta dinleyin arkadaşlar. Her geçen gün sizin komutanınız olduğum için daha fazla gurur duyuyorum. Bölük komutanınız sabah bana şu iftar meselesini anlattı. İnanın çok duygulandım. Sizinle iftihar ediyorum. Siz de sağ olun. Sabah ilk iş olarak belediye başkanını arayarak ne yapabileceğimize dair bilgi aldım. Belediye zaten kendine ait iftar çadırında ihtiyacı olanlara yemek dağıtıyormuş. Bugünlük iftar çadırını kullanmamıza izin verdiler. Ben de gerekli izinleri aldım. Nöbetçi ve görevliler dışında bütün bölük olarak bu iftar yemeğini hazırlamak sizin görevinizdir. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. Tebrik ederim Levent.
Sağ olun komutanım.
Sağ olun komutanım.
Tebrik ederim.
Sağ olun komutanım.
Dikkat!
Aa, başlayacağım ama şimdi.
Ya bilgisayarcım sen daha önce yaptın bunu. Şimdi niye bana soruyorsun?
Niye bana soruyorsun?
Ya ne olur yapma. Baksana defraglar yapacağım. Scan diskler yapı. Hemşire?
Yok yok, sen işine bak. Öylesine uğramıştım zaten.
Hala RAM'ini 2 GB yapamadım. Levent Üsteğmen'e söylüyorum. Görüntü kartı zayıf, Bluetooth'u yok, Firewire'ı eksik. Olmadan olmuyor komutanım diyorum ama.
Doğru. RAM'ini şey yapmak şart.
Sen niye kaçıyordun öyle, benden mi korktun?
Yok canım. Meşguldün, rahatsız etmeyeyim dedim.
E tabi, baktın azarlayacak kimse de yok. Yani Ferit yok. Ne duracağım gideyim dedin.
Ne demek o? Ben Ferit'i azarlıyor muyum?
Beni ilgilendirmez aslında. Ama açık söyleyeyim. Ferit'in yavşaklığını gördüğüm kadar sana aşık olduğunu da görüyorum. Sen de bu yüzden biraz havaya girdin sanki ha?
Havaya mı girdim? Sen Ferit'in bana neler yaptığını hatırlıyor musun? Nasıl inansaydım aşkına? Onun aşkı 10 derste kız tavlama sanatı.
Yani sen sana gerçekten aşık olmasını istiyorsun. Numaradan değil.
Öyle bir şey demedim. Neyse, senin çok işin var, benim de.
Ferit alay dışında herhalde.
Evet, Levent Üsteğmen merkez komutanlığına yolladı. İftara yetişemeyecek galiba.
Tüh. İnşallah yetişir. Yani çok güzel bir Ramazan akşamı olacak. Çocuklar da canla başla hazırlanıyor.
Ya, ya.